的方式把家人们和我们的故事留在。
Çok tatlı kediler ya. Onlara mama verdik, yiyorlar.
Bir tane daha vereyim. Ha?
Bir tane daha ver. Yes, yesinler. Siz de sokakta bulduğunuz evcil hayvanları, hayvanları beslemeyi unutmayın. Onlara su vermeyi de unutmayın. Su varsa. O kedileri beslemeyi, köpekleri beslemeyi unutmayın. Onlar da bizim emanetimiz. Ne? O ona vuruyor, ona vuruyor. <laughs>